Merhaba canlarım, güzel ve harika bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve benimle güzel saatler geçirmeyi unutmayın diyorum. Hepiniz cansınız, canansınız, canımdan öte can içilerimsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum ve Aysun adlı izleyicim için falıma başlıyorum. Gerçekten burada öyle güzel bir kuş var ki ticari hayatta olsun, normal ev hayatında olsun çok güzel haberdir ve uzakta olduğum biri varsa kavuşma çok yakındır. İrili ufaklı balıklarım var. Harika ve güzel kısmetlerim var. Hele ki bir tanesi bir haberle beraber geliyor ve çok güzel aydınlık bir paketin güzel bir hediyen geliyor ve seni, seni şaşırtacak sürpriz bir hediye bu. Umarım çok sevinirsin diyorum ve burada da gerçekten de kuşun hala gözüküyor. Burada beklediğin S M S var. P harfi çıkmış. Sevdiğin kişiden beklediğin S M S geliyor ve çok güzel bir balığın harika bir kısmetin var. Artık sevdiğin kişi elinde çiçeğiyle geliyor sana ve mutlu bir teklifle geliyor, hediyesiyle geliyor diye görüyorum. Ve burada da bir masa başında görünüyorsun. At var. Eğer bir sınav gibi bir şey bekliyorsan çok güzel günler yakında. Sınavı geçiyorsun. Ettiğin duaların kabul oluyor. Aydınlık günlerin var. Burada sevinç gözyaşların var. Üç ayrı yolun var. Bir yolda da sevdiğinle kavuşma gözüküyor sana ve çok güzel bir görüşmem var. Kartlarına bakıyorum şimdi. Sevdiğin kişiyi düşünüyorsun gerçekten ve o çıktı falında. Burada da e, bu ayın ikinci haftasından itibaren yirmi ikisi olur, on ikisi yirmi ikisi olur, işte e, yirmisi yirmi ikisi olur diyorum. İkili zamanlarda güzel şeyler olacak ve bugünden itibaren güzel haberler var. Ee, ve maddi açıdan da güzel bir fırsat, güzel bir teklif var hayatında. Her şey yoluna girecek diye görüyorum. Ve bir olaylar yüzünden ve e, dedikodu olabilir, yalan ve hile yüzünden üzgünsün gerçekten de. Maddi durumu iyi birisinden güzel bir fırsat, güzel bir teklif var sana. Belki bir iş teklifi ve kariyerinde yükselme var. Şans kartında açıldı. Çok güzel şanslı günler var. Hayatını yeni baştan kuruyorsun ve büyük şanslara imza atıyorsun diyorum. Aşkta üzgünsün fakat bu üzüntün yakın zamanda geçecek. Hayal kırıklığına uğramışsın. Kıskançlık yüzünden bir ayrılık yaşıyorsun. Haberde kopuşma olmuş, iletişim eksikliğin var. Ama çok güzel bir aşkla, çok güzel bir sevgiyle bir araya geliyorsunuz ve ayakların yerden kesilecek. Burada Azize kartım var. Yol gösterici bilge bir kişilik var gerçekten de. Aziz kartı gelmiş. Yol gösteren, akıl veren, olgun ve e, güçlü bir insan var. Önder, lider tipte bir insan var ve sana çok destek olacak bir insan var. Burada e, ölüm kartı geldi. Bir kaybediş var sende. E, Ölüm kartı ters geldi. Ee, birisinin ölümü senin kazancın olabilir diyorum. Belki ailede bir ölüm vakası a, haberi alabilirsin, üzülebilirsin birazcık. Fakat o üzüntünün arkasından da yeni bir doğuş yaşanacak. Bir azize var. Bolluk berekette geçici duraklama var. Duyguların alt üst olmuş. Tılsım kralı var burada. Maddi açıdan güzel bir fırsatın var. Gerçekten de kupa şövalyesi var. Ee, duygularını dökmek isteyen ve hızla sana gelmeye çalışan bir insan var. Burada da kupaların dörtlüsü var. Hayallerin gerçek oluyor ve birisi seninle konuşmak üzere gelecek. Sana destek olacak diyorum. Kılıç kralı var ee, ve sana maddi açıdan teklif var ve güzel birinden destek var, maddi durumu iyi birinden ve üzgün birisi var burada. Değneklerin dörtlü e, dokuzlusu var ve bir nedenden dolayı gitmiş olabilir ve çok üzgün, sana geri dönerse, haber gönderirse onu tekrar kabul eder misin? Ne düşünürsün? Hayatına başkasını aldın mı diye düşünüyor. Fakat hızlı bir şekilde bomba gibi hayatına tekrardan giriş yapacak ve senden özürler dileyecek görünüyor burada. Ve dünya kartı geliyor. Her istediğine sahip oluyorsun ve her istediğin senin oluyor diye görüyorum gerçekten burada ve içini çok çekiyorsun ama sevdiğin sana koşacak diyorum. Özlemim var. Toprak uşağı geldi. Bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılısın, başarılısın sen. Öyle bir insansın. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı geliyor. Burada da toprak yedilisi var. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişelerim var. Ay, maş melek Haniel çıkmış. Önemli psişik sezgiler, görünün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor sana. Özgüvenini kazan ve ilerle diyor. Burada hava beşlisi gelmiş. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Ona göre hareket et ve kimseyi yargılama diyor. Burada da hava yedilisi var. Tekten, tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması ve kötü bir zamanlama diyor. O zamanlardan geçmişsin ve son olarak da sevgililer kartını çektim. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart. İyi sağlık, güzel ilişki, güzel bir beraberlik üst seviyeye çıkacak. Mutlu bir birliktelik görünüyor sana. Ruh eşini ve gerçek aşkını bulacaksın ve ayaklarının yerden kesildiğini, kanatlarını açıp uçucu, uçtuğunu hissedeceksin. Mutluluktan böyle çok güzel, harika günler geçireceksin ve benden de sana mutluluklar dilemek kalıyor. İyi ki buradasın, iyi ki bana geldin diyorum ve seni çok öpüyorum canım benim. Kucak dolusu sevgiler ve mutluluklar gönderiyorum sana. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen kalın, mutlu yarınlar diliyorum. Keyifli akşamlar olsun efendim.